Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle birlikte yine Minecraft oynuyoruz. Bugün yine bir tane video attım ama yine atacağım bugün. Çünkü baya bir like sayımız çoğalmalı arkadaşlar. Like atın bu videoya da arkadaşlar. Önceden girişte bunu söylemem lazım. Bir de abone olmayı unutmayın. Ben başlıyorum oyuna arkadaşlar. Siz oradan like attınız, ben biliyorum oradan. Şimdi görüyorum desem yalan olur ama görmüyorum. Neyse başlıyorum ben. Evet, başladık. Bu arada neden facecam açmıyorum arkadaşlar? Çünkü kamerayı kapatıyoruz bir taraftan Minecraft oynayınca. Free Fire'da facecam açamam. Free Fire Minecraft serilerimizde facecam açamam ama eğer ki bir vlog e, yaparsam facecam'le vlog yapmak zorunda kalacağız. O zaman beni görebilirsiniz vloglarımda. Bu arada yarın vlog yapmayı düşünüyorum. Evet, bir dakika oldu bu arada videomuz. Bu arada bugün on dakika veya bir on bir dakika yapabilirim videoyu. Çünkü baya bir video çekmedim. Böyle unutmuşum video çekmeyi. Eskiden çekiyordum ama ben eski kanallarımda tabi. O eski kanallarda telefonlarım sağ olsun gitti. Telefonlar tabi kırıldı için gitti o kanallar. Böyle bir yeni telefonum olduğu için bu kanalları kullanmıyorum. Evet, şöyle çekiyorum. Evet, kesin burayı da kapatalım. Bu arada bazı sesler gelebilir arkadaşlar dışarı taraftan. Orada ben dışarıda video çektiğim için arkadaşlar başka sesler gelebilir. O yüzden sizden özür diliyorum. Başka sesler gelirse. Bu arada dışarıda çekiyorum derken ben arka bahçemde çekiyorum. Evimin arka bahçesinde çekiyorum. Evet, bu evi Allah bismillah ya. Oğlum ölüyorduk la. Yanlışlıkla görmeden evime düşüyordum. Allah! Bu arada sesleri duyuyorsunuzdur umarım. Ee, baya bir ses geliyor. Video çekmek için baya bir zorlanıyorum. Bazen konuşamadığım oluyor videolarda arkadaşlar. Ee, orası da bizim hatamız oluyor, konuşamadığımız yerler olursa. Bu arada elimde iki tane bir blok görüyorsunuz. Işık bloğu bu. Işık veriyor, sadece bir tane kaldı. Onu da koyalım.
Kıramıyoruz onu. Bu arada bu ışık bloğunu koyunca e, bir blok olarak saymıyor. Yani içinden geçebiliyoruz o bloğun arkadaşlar. Onu da size söyleyeyim. Eski Minecraft YouTuber'ları bunu bilir. Çünkü eskiden çok oynayanlar var. Öldüm la. Baltamı veya kılıcımı almam lazım şimdi. Çünkü zombiler olabilir. Ve baltamızın canı az kaldı arkadaşlar. Hemen bitirelim onu. Bu arada burnumdan ses gelebilir arkadaşlar. Ee, hastayım bugün, biraz bir şeyler çektim de içtim de sigara içtim ben. Sigara içtiğim için burnumdan sesler gelebilir. Aa, balta kırılmadı lan. Üç tane taş bloğu koyuyorum ve baltamızın kırılmasını bekliyorum. Tamam, kırılmadı. Şimdi ağaç kırmayı deneyeceğiz. Taşa falan dayanıklı. Evet, biraz dayandı. İpimiz oldu la. Şu ipi de alalım. Bu arada bazı şeylerin yapımını öğrenmeye çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar konuşamadım yine gördüğünüz gibi. Dedim yani videolarda bazen konuşamıyorum arkadaşlar. O da bir hata oldu. İşte o dediğim yerlerden birisi. Şey yerine Z yaptım orayı bu arada. Konuşamadığım için. Allah, creeper mı gördüm lan orada? Creeper mi var lan? Patlarsa her yer gider bu arada. Döktüğüm her emek biter bu arada. Bu arada. Ya yine konuşamadım abi ya. Türkçeyi unutuyorum, bana Türkçeyi öğretme arkadaşlar. Gider diyecektim, gitar dedim ben. Yani gitar değil de gitar. Yani anladınız herhalde, bilmiyorum. Ee, taşımız olmadığı için arkadaşlar hiçbir şey yapamıyoruz ama taşımız olunca her şeyi yapabiliyoruz burada. Mesela taş basamak, kırık taş basamak, kırık taş merdiven. Allah, yanlışlıkla yaptım. Kırık taş duvarı. Aynen. Bir tane de ondan. Bir tane de ondan. Tamam. Yeter bunlar herhalde. Bu arada bir on altıda gelen şeylerle yapıyorum ben.
Bu arada köpek sesleri falan gelebilir çünkü e, köpeğimin tam dibinde oturuyorum. O yüzden şeyim yani sesler gelebilir. Arkadaşlar facecam açsam mı diye düşünüyorum buradan şimdi. Evet, açalım. Evet, beni görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arka bahçedeyim ben. Arka bahçede video çekiyorum arkadaşlar. Kamerayı kapatmamaya çalışacağım. Ama kapatıyoruz tabi. Allah, kamera kapandı la. Kameram tam şu tuşların olduğu yerde olduğu için arkadaşlar ee, kapanıyor. Kolumla böyle tuşlar yapıyorum ya ben hani. Tuşlarla böyle kontrol ediyorum ben. Bir tek elle kullanmaya çalışıyorum Minecraft'ı ama çok zorlanıyorum. Şu anda tek şu şu elimle kullanıyorum. Şu kamera bölümünü kapatmamak için arkadaşlar. Şu parmağım olan yerde kamera var. Şuraya mı alsam ben ya? Bu arada evet, bakın. Gerçekten de bir şeyde çekiyorum. Arka bahçede çekiyorum. Orada köpeğim var gördüğünüz gibi. Facecam'le gösteriyorum bunları arkadaşlar. Şöyle facecam'le kendime doğru çevirelim. Evet, gördüğünüz gibi arka bahçede çekiyorum arkadaşlar. Ee, bu zorluklara katlanarak bir video çekiyorum. Biraz büyüteceğim la. Biraz yine bayağı bir büyüttü. Ekranın yarısı kadar görünmüyor şu an. Evet, gerçekten de ekranın yarısı görünmüyor. Allah! Allah! Kamerayı kapattım. Biraz büyütelim. Biraz küçültelim. Evet. Şöyle ekranın yarısı kadar görünmeyecek ama biraz şöyle kapatacağım facecam'i. Evet, facecam'siz devam ediyoruz arkadaşlar. Benim gösterdiğim gibi ben bu zorluklara katlanarak size video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Arka bahçede. Evet. Allah bismillah, ne yapıyorum Allah. Bu arada bazen gözüm kayıyor ve başka yerlere bakıyorum ben. O yüzden Minecraft'ta yaptığım şeyleri göremiyorum başka tarafa baktığım için. Bu arada çok güzel bir yatak odam var burada. Burayı da e, bir yaparım böyle.
Ba- başka bir yatak odası. Böyle buradan kırarım ve buraya da merdiven döşerim. Olur biter yani. Ben şimdi game mode'dan yapsam şimdi hile sayacaksınız. Ee, Survivor'dan yapsam e, diyor, diyeceksiniz ki neden kreative almadan yaptın diyeceksiniz. O yüzden ben e, game mode almayacağım diyeceğim de game mode almam gerek arkadaşlar buradan. Çünkü yani gerekli game mode. Arda Rusça klavyede kalmış. Game mode C. C kardeşim. Evet, aldık ve şimdi buradan blok seçeceğim. Hangi bloktan yapacağım ben arkadaşlar, size göstereyim. Buradan sadece merdiven almam yeterli. Ee, kuvars merdivenden yapacağız. Bunları kıracağım. Tamam, böyle çıkabiliyorsak çok iyi. Allah bismillah. Allah. Yapamıyorum bazen. Evet, şunu da koyarsam sanırsam tamam, evet. Tamam da şurayı kırmam lazım. Orayı zaten kırmışım diğer tarafta. Şurayı da kıracağız. Evet. Bu arada arı sesleri falan geliyorsa arı taraflarında oturuyorum ben, arka bahçemin. Girişi kapatmayalım şimdi. Allah. Neyse, onun yerine şunu koyalım. Ne de olsa her yer malzeme. He tamam anladım arkadaşlar.
beş mi dakika? Bu arada arkadaşlar videomuz on iki dakika olmuş. Burada videoyu durduruyorum ben. Ee, bu arada artık videomuz bitti arkadaşlar. Ben bitirişi, kapanışı falan yapayım. Arkadaşlar burada videomuz bitmiştir ve videomuza like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ve yorumlarda ilk olmak için bildirimleri açın ve yorum yapın. Bu videoyla ilgili yorumlarınızı bekliyorum. Bye bye. Evet, kapatıyorum.